Yeni bebeği olan var mı? Memur. Senin evde çocuk var değil mi? Bazen susmadığı oluyor değil mi? Bir çocuğu susturamazsan, oyuncak verdin susmadı, mama verdin susmadı. Bir çocuğu susturamazsan ne yapacaksın? Uyutacaksın. Dur diyorlar anneler değil mi? Bir süt içireyim de susturayım. Öyle olmuyor mu Muhammed? Adam susturamıyor içerisindeki fırtınayı. Susturamıyor. O muhabbeti o kadar yanlış yerlere kullanmış ki susmuyor, susmuyor. Susmayınca ne yapayım diyor? Bari uyutayım diyor. Neyden uyutuyor biliyor musunuz? O meyhaneler niye dolu biliyor musunuz? Çaresizlikten dolu. Şu dersler ve şu hakikatler bilinemediği için insan susturamadığını mecbur uyutmaya çalışıyor. Anlamak zorundayız. Kalp dediğimiz muhabbetin merkezidir. Kalp sever. O kalpte iman varsa bizzat Allah'ı sever. Ama o kalbin içine şirk girerse, yani Allah ile birlikte başkaları sevilirse, Allah o muhabbetten razı olmaz ve o kalbi terk eder. Bakın anlayalım diye Allah o duyguyu bize de vermiş. Birini sevsek o kalbe başka muhabbet girse biz bunu kabul etmeyiz, terk ederiz o kalbi. Sen niye terk edersen Allah Azze ve Celle de şirk dolu bir kalbi o yüzden terk ediyor işte.